Buradan sonra Kalsedon'a geçmek için aynı şekilde bir kolunuzun turmalin, bir kolunuzun mavi akik, bir kolunuzun da mavi akik olması lazım. Toplamda on iki bin ciro ile yüzde yirmi bir seviyesine gelirsiniz ve kalsedon olursunuz. Ve altınızdan bir lider çıkardığınız için buradan sonra liderler başlıyor ya, turmalin lider, kalsedon lider, bir tane lider çıkardığınız için liderlik geliri eklenir sizin priminize ek olarak. Turmalin iki yüz elli lira. Bir tane iki turmalin çıkarırsanız iki yüz elli lira priminize ek para kazanırsınız. İlerleyen seviyelerde iki turmalin çıkarırsanız birinden iki yüz elli, birinden iki yüz elli kazanırsınız. Yani burada liderlik geliri ekleniyor. Turkuazdan sonra asıl kazanç başlıyor. Turkuaz oldunuz, şartları yerine getirdiniz. İki tane lider çıkardınız. Turmalin, turmalin iki yüz elli, iki yüz elli prime ek para kazandınız. Bu turkuazı bir ay daha tekrar ederseniz eğer size bu sefer de saha destek geliri ekleniyor. bin yedi yüz T L. Ve bunu devam ettirdiğiniz sürece, yani her ay turkuazla kapatırsanız her ay priminize ek bu parayı alırsınız.